Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yaptığı açıklamada çiftçilere yönelik gerçekleştirilecek ödemelerin dikkat bugün tamamlandığını duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, tekrar ediyorum, çiftçilere yönelik gerçekleştirilecek ödemelerin bugün tamamlandığını duyurdu. Pakdemirli yaptığı paylaşımda sertifikalı tohum kullanım desteği kapsamında 235 bin TL, hububat, baklagil ve dane mısır fark ödemesi desteği kapsamında 35 milyon 125 bin TL, mazot ve gübre desteği kapsamında 3 milyon 61 bin TL, toprak analizi desteği kapsamında 95 bin TL, kırsal kalkınma desteği kapsamında 20 milyon 753 bin TL, toplam 59 milyon 271 bin TL'lik destekleme ödemelerini bugün yani 24 Eylül tarihinde gerçekleştiriyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Hayırlı bereketli olsun, destek bizden, üretmek sizden ifadelerini kullandı. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli gelişmelere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum.